Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Ekonomi Patronu'ndasınız. Öncelikle yasal uyarıyı gösterelim. Biliyorsunuz ki burada anlattığımız hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece hisselerle ilgili, arzlarla ilgili kendi fikirlerimizi söylüyoruz. Uzun zamandır doğru düzgün videolar atamıyoruz ama elimizden geldikçe, fırsat buldukça videolarla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Tabi piyasada bazen sert dalgalanmalar oluyor bugünkü gibi. Halka arzlar da üst üste geldiği için şu sıralar halka arzlara yoğunlaşmış durumdayız. Bilançolarla ilgili de inşallah en kısa sürede videolar atıp bilanço açısından da yeni yeni değerlemeler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bugün AKFEN yenilenebilir enerjinin biliyorsunuz ki halka arz sonuçları açıklandı. Hem halka arz sonuçları, hem %5'ten fazla alanlar, hem edindiğimiz diğer bilgiler, hem de ne zaman işlem görecek, ne kadar dağıtım oranı oldu. Bunların hepsinden bahsedeceğiz bu videoda. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz hepiniz için iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi AKFEN Yenilenebilir Enerji biliyorsunuz ki 8, 9, 10 Mart altında talep toplamıştı. 340 milyonluk payları vardı. Maalesef küçük yatırımcıya %20 gibi çok komik bir oran ayırmıştı. %10'unu AKFEN grubu çalışanlara, ki bence çok yüksek bir oran. Astor'da bu %3 mü neydi? %20'sini yurt dışı kurumsal, %50'sini pardon %20'sini yurt içi, %50'sini yurt dışı. Yani %70'ini kurumsala, %10'unu çalışanlara, sadece %20'ini küçük yatırımcıya vermişti. Tabii küçük yatırımcıdan da harika bir talep oldu. Görüyoruz. Bakın 68 milyon olmuş. Talep sayısı 442 milyon olmuş. Talep nominal değer 6.2 milyar. Bakın 68 milyon nerede? 6.2 milyar talep nerede? AKFEN grubu çalışanlar da 34 milyon lota 47 milyonluk birebir neredeyse talepte bulunmuşlar. İlginçtir, oran %1 deniyor. Burada %10 dağıtım oranı olmuş. Yurt içi kurumsal yatırımcılar da 68 milyon lot vermişti. 1.2 milyar. Burada da korkunç bir talep olmuş. Oran %20 civarında dağıtıma şahit olduk. Tabii yine aynı zamanda yurt dışı kurumsal yatırımcılar 170 milyon lot ayrılmıştı. 322 milyon talep gelmiş. Buraya da 170 milyon tamamı dağıtılmış oldu. Böylece tamamlanmış oldu. Burada da diyor zaten halka arz ve 980'dir, 340 milyondur. Arz büyüklüğü 3.3 milyardı. Bakın yurt içi bireysel yatırımcılar, yani küçük yatırımcılara planlanan tahsisat tutarının yaklaşık 91.11 katı. Korkunç. 91 katı. Zaten 68 milyon lot dağıtılmış. Bir de oransal, eşit de değil. 91 katı talep gelmiş. Korkunç. AKFEN grubu çalışanlarına 1.41 katı dedim ya, neredeyse birebir. Yurt içi kurumsal 17.69 katı. Yurt içi kurumsalda görüyoruz. Gerçekten çok müthiş bir talep patlaması oldu yurt içi kurumsalda. Yurt dışı kurumsalda 1.89, yine birebir diyebiliriz. 7.7 milyar olup tahsis edilen 340 milyon nominal değerin 22 katıdır. Yani totalde 340 milyon hisseye 7.7 milyarlık talep geldi. Harika bir talep bu. Hani borsa bu durumda olmasına rağmen böylece dağıtım gerçekleşmiş oldu. Peki dağıtım oranı ne oldu? Dağıtım oranı %1.1 oldu arkadaşlar. Yani diyelim ki 1000 lira başvurdunuz, 1 lira başvurdunuz 1.1 olur. 1000 lira başvurdunuz yine 1.1. Yani 100 ne kadar başvurduysanız başvurduğunuzun %1.1'i gelmiş oldu arkadaşlar. 100 liralık başvurduysanız 1 lira, 1000 liralık başvurduysanız 10 lira, 10 bin liralık başvurduysanız 100 lira, 100 bin liralık başvurduysanız da sadece 1000 lira, 1000-1100 liralık bir alım gerçekleşmiş oldu. Evet, gerçekten attığımız taş kurbağayı ürkütecek mi? Şüpheli, göreceğiz. Bakalım. Şimdi AKFEN Yenilenebilir Enerji ile ilgili içsel değer, idari sorumluluğu bulunan ve içsel bilgiye sahip kişilerin, yani bu kişiler hem AKFEN Yenilenebilir Enerji'de şirkette önemli sahiplikleri var. Hem de burada talepte bulunmuşlar. Bakın mesela buradaki isimler 13 milyon almış iki kişi. Şirkette önemli görevleri olan kişiler. Diğerleri de 100 bin, 10 bin lira civarlarında aldıkları lotlar görülüyor. Tabii AKFEN Yenilenebilir Enerji içerisinde en çok dikkatimizi çeken, tartışmaya konu olan, pek çok yerde de konuşulan %5'ten fazla alan yatırımcılardı. Evet, gerçekten enteresan. AKFEN Yenilenebilir Enerji neden yurt dışında bu kadar yüksek pay ayırıyor demiştik. Onun da kokusu çıktı. Bakın burada AKFEN Yenilenebilir Enerji'nin 8-9-10 Mart'ta %5'ten fazla pay alan kişiler Capital Union Bank diye bir şirket 76 milyon olmuş. %22,5'unu almış. Bankacılık şirketiymiş. Bahamalar'da kurulmuş. Bahamalar'da kurulmuş bu şirket %22,5'luk pay almış. Yani 76 milyon 685 binlik pay almış. Yine Iceberg Management Limited diye bir şirket yatırım yönetim şirketiymiş. Man Adası'nda kurulmuş. Bu da %9.6'sını almış. Yani 32 milyon 600 bin lot almış. Yine Saturn Investment Limited şirketi diye bir şirket 35 milyon lot almış. O da %10'unu almış. Bu da Jersey diye bir adada. Bunların hepsi ada ülkesi. Kendi nam ve hesabına yatırım yönetim şirketiymiş. Bakın bankacılık veya yatırım yönetim şirketi olması dikkat çekiyor. Yani ekonomiyle, finansla alakalı şirketler. Bunlar zaten totalde %20, 33, 32, %42,5. Zaten %42.4'ünü bu 3 tane yurt dışında kurulmuş firma almış, 144 milyon lotunu. Garanti Yatırım Menkul Değerleri AŞ'nin açıklaması bu yönde bugün KAP'ta geldi. Tabii dikkatimi çekti, ilgimi çekti. Dedim ki bunlar ne? Bahamalar ne? Nerede? Man Adası nerede? Ne iş? Jersey nerede? Ne alaka? Araştırdım, baktım. Önce Bahamaları gördüm. Bahamalar, bakın Wikipedia'dan baktığımız zaman Bahama Milletler Topluluğu Atlas Okyanusu'ndaki bir ülkeymiş. Burada tabii ki yüz ölçümü 113 bin kilometre kare, nüfusu 385. Özellikle ekonomi kısmında yazılanlar bizi ilgilendiriyor. Büyük ölçüde turizm ve uluslararası finans hizmetine dayanan bir pazar ekonomisine sahip. Gayri safi yurt içi hasıla 11,5 milyar dolar. En büyük gelir kaynağı iş gücünün %50'si bu sektördeymiş. Bankacılık ve offshore, yani yurt dışında şubeleri olan bankacılık finans sektörü demek. Bankacılık ve offshore finansal hizmetlerde dünyada en çok tercih edilen ülkelerden Bahamalar. GSYH'nin %15'ini burada karşılıyormuş. Tarımın payı %5 falanmış. Neden Bahamalar? Çünkü Bahamalarda vergiler diğer ülkeye göre daha düşükmüş. Devlet gelir vergisi, kurumlar vergisi, sermaye kazancı vergisi Ve servet vergisi almamaktadır. Bu yüzden Bahamalarda kurulmuş binlerce şirket var. Burada bu şirketlerde Bahamalarda kurulmuş. Demek ki bu vergi istisnasından dolayı ve bunlar AKFEN Yenilenebilir Enerji'de ciddi alımlar yapmışlar. Bir başka ülke, o şirketin kurulduğu bir başka ülke Man Adası. Man Adası da yine burada İngiltere'ye, Birleşik Krallığa ait bir ülkeymiş. 2014'te 4,5 milyar dolar gayri safi yurt içi hasılası var. Gerçekten zengin bir ülke olduğunu görüyoruz. Bakın Man Adası Büyük Britanya'nın coğrafi merkezinde Birleşik Krallığa dahil olmakla beraber taş topraklarıdır. Burada Britanya'ya ait olduğu görülmektedir. Dış işlerinde Birleşik Krallığa aitmiş. Ekonomi olarak da Man Adası düşük vergiler, bakın yine aynı düşük vergilere sahip bir ekonomidir. Adada değer artış kazanç vergisi, varlık vergisi, damga vergisi ve veraset vergisi uygulanmamaktadır. Uygulanan en yüksek gelir vergisi oranı %20'dir. Neredeyse her türlü gelir için kurumlar vergisi sıfırdır. Bakın mesela bizde öyle değil. Bizde %20 miydi neydi, öyle bir şeydi herhalde. Bunun istisnası %10 vergi alınan bankaların elde ettiği kar ve adada yer alan taşınmaz maldan elde edilen gelirdir. Bu nedenle Man Adası vergi cenneti olarak ünlenmiş. Buna karşılık onlarca ülkeyle vergi bilgisi değişimi anlaşmaları imzalayıp 2009'da OECD tarafından da beyaz listeye eklenmiş. Gayri safi yurt dışı hasılasından en büyük katkı da offshore bankacılık. Yine aynı yurt dışında şubeleri olan bankacılık. Offshore bankacılık dolayısıyla finans sektörü tarafından sağlanmaktadır diyor. Burası önemliymiş. Man Adası da bu yüzden tercih ediliyormuş aynı sebeplerden. Yine Jersey diye bir ülke. Jersey'de Avrupa kıtasının batısında yine Büyük Britanya, İngiltere. Zaten ne varsa bu İngilizlerde var anasını satayım. Para, güç, borsa her şey bunların elinde. Güneyinde yer alan Manş Denizi'nde bulunan Manş Adalarından biri. Başkenti Saint Helena. Manş Denizi Birleşik Krallığı'nın bir parçası ve birkaç kolonisi olduğu söyleniyor. 18 kilometrelik bir ada. Değişik milletlerden ülkeler var. Yüz ölçümü 107 binde nüfusu varmış. 60 bin dolar kişi başına geliri varmış. Ekonomiye baktığımızda da gelişmiş ve dinamik bir serbest piyasa ilkeyle gelişmiş güvenlik karması vardır. Resmi para birimi sterlindir. En büyük deniz aşırı finans merkezlerinden biri de Jersey'dir. Bakın bu yine aynı deniz aşırı finans merkezi. Yani burası da offshore bankacılık, deniz aşırı finans merkezi olması bakımından Jersey, Man Adası ve Bahamalar özellikle tercih edilen yerlermiş. Dikkatimi çekti, bir araştırayım dedim, bir bakayım dedim. Burası da bundan dolayı tercih edilmiş. Yani bu şirketler yurt dışına kurulmuş, bu şirketler alımlar yaptı. Gerçekten çok ilginç, enteresan. Evet. Paylar ne zaman işlem görecek peki? Buna da baktığımız zaman AKFEN Yenilenebilir Enerji Yıldız Pazar'da 16 Mart'ta yani çarşamba günü halka arz edildi. Çarşamba günü piyasaya açılacak. 1 milyar nominal değerli payları kotasyon yönergesinin 8. madde çerçevesinde kote alınmıştır. Şirket payları 16 Mart 2023 yani çarşambadan itibaren Yıldız Pazar'da 9.80 fiyatıyla AKFYE koduyla sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. AKFEN Yenilenebilir Enerji demek ki çarşamba günü bizlerle olacak. Maksimum emir değeri de 1 milyon TL olarak belirlenmiş. Tavanları bol olsun diyelim. Her ne kadar piyasada olumsuz bir algı çizilmiş olsa da, kötü yorumlar gelmiş olsa da sağda solda yine de KY az lot geldiği için, kurumsallar elde ettiği için inşallah alıp götürürler, sürerler kurumsallar. Güzel yerlere götürürler diyorum. Gerçekten halka arzlara büyük ilgi var. Şu zaman hem Göknur olsun hem bu olsun. Tavan seyirleri devam ediyor. Bunun da inşallah tavan seyirleri olur da insanlar para kazanır. Tabii bundan sonra Eksun Gıda var. Eksun Gıda'dan da güzel bir ataklar bekliyoruz. Tabii bazı hisseler trend olması bakımından daha değerli olabilir. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlarınızla da bu videoyu lütfen paylaşın. Görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum değerli dostlarım. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.